Selam arkadaşlar, ben Selin. Bugün sizinle birlikte duş sonrası bakım vloguma hepiniz hoş geldiniz. Daha duş almadım. Duş alacağım. Başlangıç olarak böyle yaptım. Şimdilik nasıl desem, bence hemen kanala abone olup like atın çünkü sizin için düzenli video çekiyorum. Şu anda galerimde 4 tane fotoğraflarda işte 4 tane video hazır. Hepsini yarın veya bugün paylaşacağım. Yani hazırlıklı olun, hazırlıklı olun. Evet. Hadi gelin kombin seçelim. Evet. Dolabımızı açtık. Ne giysem? Ay parmağım. Çok kötü acıdı. Şimdi ne giysem? Şort giymek istiyorum. Çünkü tatilin son günlerini artık şortla bitirmek istiyorum. Ama şortum kirli mi? Temiz mi? Bir balkona bakalım gelin. Okulun son günleri. Aa, şortum burada. Tamam, şort giyeceğim. Yani artık okulları açılıyor.
Evet, anne
ve kışlıklarımızı çıkartmamız lazım artık bu aralar. Yani kışlıklarımızı çıkarttığımız zaman bu da artık Kasım ayında falan, Eylül Kasım ayında falan. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Eylül, Ekim, Kasım. İşte sonbahar aralarında bu şortlar gelecek artık. Benim de şortlara alıştım artık ama artık bırakmamız lazım. Takımlar bunlar. Hemen size göstereyim. Takım kombin giyeceğim. Şu şekilde bir alt, şort alt balkonda aldınız. Bu da bir üst. Şu şekilde. Evet, çorap seçelim. Çünkü çorapsız olmak istemiyorum. Ay, yanlış bölümü açtım. Seçelim çorabımızı. Şöyle kombinime uygun bir mavi çorabım var. Evet. Bunlar. Evet. Şimdi havlumuzu falan, eşyalarımızı hepsini hazırlayalım. Lavaboya şimdi bunları koyalım. İstanbul'da hava aşırı sıcak. Yani dünyanın en sıcak <laughs> ülkesindeyiz. Yani İstanbul'da havalar aşırı ama aşırı sıcak oluyor. Bu yüzden ben de şunu Ben de sıcak su oynayacağız yine. Su yok. Tam güzel akıyor. Sert değil mi? Tamam. İstanbul havaları aşırı ama aşırı sıcak gerçekten. Bu yüzden ben de artık yoğunlukla duş almam lazım. Kışın belki haftada 2-3 kez falan. Ama yazın bayağı bir fazla alıyorum. Yani her gün bir kez. Terlik yok. Anneciğim sen kendine terlik bulursun. Ben bunu alayım mı? Sen kendine terlik bulursun. Ben bunu alayım mı?
Geç kalma. Sen daha ben yapacağım.
Tamam. Evet, terliğimizi aldık. Ben şunu alacağım. Ben şunu alacağım. Birazcık eğlenelim. Şimdi havlumuzu alalım. Önce bir şu tokadan alalım. Şu tokayı. Bu arada bakım yapacağız. O yüzden öncelikle hazırlıkları yapıyorum ki bakım yaparken rahat yapayım. Havlum ve baş havlusu. Şöyle. Ay düştü. Diş fırçam ve diş macunum. Akşam bir kez, sabah bir kez diş macunu alalım. Evet. Hemen koyalım. Aynen. Benim dişimde sarı şeyler çıkıyor. Sarı diyorum, beyaz şeyler çıkıyor. Bu yüzden ben de ay terlikle girdim. Ben de artık özenle dişler fırçalıyorum. Artık hiç çıkmıyor normalde ama yani ben yine de özenle fırçalamaya devam ediyorum. Buraya ne koydum? Resmen. Anneme terliği götüreyim. Şimdi ne kullanabiliriz başka? Anne terlik buldum sana. Al.
Şimdi takılarımı çıkartalım aynen ya. Takacağım istiyorum. Yine de öreceğim saçlarımı çünkü bu sefer örmesem mi acaba? Direkten fönle kurutsam mı? Çünkü her seferinde örüyorum. Ve sonra her yeri ıslatıyorum. Batırıyorum. Bir şeyler oluyor. Emir dikkat et bunlara bir şey olmasınlar. Pahalılar. Saçlarımı açıp tarayacağım. Çünkü sonra şampuan iyi yayılmıyor. Şansa çünkü elimdekiler kan. Ay. Öncelikle şu şekilde. Sonra da ortadan ikiye. O şey. Saçlarım birbirine girmiş. Bu sefer de mi örsem acaba ya? Yarın arkadaşıma gideceğim çünkü. Arkadaşımın evinde video çekebilir miyim bilmiyorum. Aslında o YouTuber, yani 2 milyon aboneleri falan var. Ama babasının ve kardeşinin, kendisinin de ve kız kardeşinin de 162 bin abonesi var. Ben o kanalda iki kez gözüktüm. Bir paten vlogda, birine bardak oyununda. Efendim anne. Şey dolaba koyayım. Ben saçlarımızı iyice taradık. Bu arada okul günü saçlarımı o akşam öncesi saçlarımı düzleştireceğim. Şimdi benim saçlarım kabarık olmasını seviyorum, kabarık olması. Su yavaştan ısınmaya başlamış, yani ben artık geçiyorum.
Bye bye. Oğlum. Nasıl desem? Şimdilik saçlarımı öncelikle kurutmaya başlayacağım. Çünkü artık örmek istemiyorum. Hep aynı örgü, örgü, örgü. Bu sefer birazcık PKX'de yeni gelen dansı biliyorum, çekmeye çalıştım. Dedim ki videoya geç kalacağım. Şimdi çekiyorum. Şuraya yapıştırayım. Evet. Şimdi saçlarımı tarayacağız. İki kardeş kavga ediyor. Şok şok şok. Elidor kullandım. Gerçekten aşırı iyiydi. Bitti, ben sıyırdım. Türkiye'nin en özel kuralı zaten dibini sıyırmak. Şimdi özel bir şekilde saçlarımı yapacağız. Kullanacaklarım iki çeşit toka. Aslında bunun daha bir tane daha çiçek, bir sürü çiçekli var ama ben şimdi bunu aldım dolabıma. İsa'nın Alman marka saç spreyi, bir de Milk Therapy kullanacağım. Bir dakika, Milk Therapy getireyim. Evet. Milk Therapy getirdim. Şöyle sıkalım. Çok güzel saçları açtığı söylenebilir. Şimdi saç tarağımızı alalım. Benim az önce gösterdiğim Alman marka saçları çok iyi açıyor. Şimdi bunu sadece bir iki tane koyacağım. Çünkü hem aşırı fazla iyi açıyor hem de aşırı fazla öksürtüyor. Yani 5 tane sıktın mı öksürük krizine girersin. Yani çok şey. Çok şey yani. Şimdi nerede? Fön makinesi mi kullansam yoksa bunu mu kullansam? Bunu. Fön makinesi birazcık kıvırcık kurutuyor. Bu yüzden bu tokaları aldım.
Önce şekil belirliyoruz. Hangi kısmı kurutsam önce? Önce şu kısmı şöyle alayım. İyice dümdüz olmasını sağlayacağım ki aslında 7 Eylül aslında 7 Eylül'de duş alacağım ama tarihini bile biliyorum duş alacağım. Şimdilik böyle hemen düzleştireyim çünkü yarın arkadaşıma gideceğim için. Bilmiyorum gidecek miyim, gitmeyecek miyim. Yani belki video gelmeyebilir yarın. Short gelebilir. Şimdi ben bunu kurutup geleyim. Aslında hız şey de yapacağım. Hani hızlandırıyor ya, onu da yapacağım. Arkadaşlar önce birazcık fön makinesiyle yapacağım. Çünkü zor yapıyor bu arada. Fön makinesiyle. Şu kalküllerimi düzleştirmek istiyorum sadece. Önce kurutacağım, biraz sonra şey yapacağım. O fön yapacağım. Önce birazcık kurutalım. Evet arkadaşlar, yaptım ama çok sıcak. Bu arada dakika başı durdurup yapmamı şey görmüşsün. Dakika başı durdurup yapmamı görmüşsünüzdür. Onun şey, nasıl desem, ben böyle yapıyorum örneğin. Bence artık hep fön makinesi kullanmam lazım. Saçıma bakın, daha düz oldu. Bunları toparlayalım ve bakıma geçelim artık. Evet. Şimdi bunları kaldıralım. Şunu şey yerine koyalım. Aşırı sıcak.
Yalakalığını alıyor benim kardeşim. Ben tanırım onu. Yani neden bakmıyorsun demeyin. Yalakalığını alıyor. Annem ilgilensin diye. Yoksa bir insan yere düşünce bir saat ağlar mı yani? Hem gülüyor hem ağlıyor salak. Çok sıcak. Bir şey kapatalım. Önce bir lip balm kullanacağız. En önemli şey lip balm. Hangi lip balm kullansam acaba? Bence şeffaf kullansak daha iyi. Şöyle bir şeffaf lip balm var. I wanna be so number. Birazcık renk ekleyelim. Parlak bir şey eklemek istemiyorum. Sade istiyorum. Yani dudağımla aynı renk olmasını istediğim için hafif bir ruj kullanacağım. Şöyle bir ruj var. Dudak rengimle uyuyor. Bunu seviyorum bu yüzden. Hem de dudak rengime renk eklemiyor. Çok iyi. Şeffaf lip balm ve bu ruj. Bir kez öpsem. Çok sıcak.
Anne nerede? Anne nerede?
Parfüm sıkacağım. En önemli şey. Parfüm en önemlidir.
Anne nerede? Anne kayboldu.
Eskimiş gibi kokuyor artık ya.
Annem kayboldu.
Yenisini mi alsam?
Annem kayboldu. Değil mi? Annem kayboldu.
Bir tane güneş koruyucu sıkalım.
Ben fazla kullanmıyorum artık ya. Eskiden fazla kullanıyordum. Bir şey oldu. Bir şeyler çıktı. Hani böyle siyah noktalar çıkıyor ya. Onlardan çıktı bende yüzümü tam şöyle.
Anne neredesin?
İsmi neydi unuttum. Krem koydum.
Neredesin?
İyileşti. Güneş yanındandı.
Anne neredesin?
Bu krem vardı. O kremden şey bizim marketler satılıyor. Ben ondan alacağım. O krem gerçekten aşırı iyi. Nivea'nın bir markasıydı sanırım. Ama aşırı güzel. Pembe bir renkteydi kabı. Ama içi beyaz renk. Çok güzel bir renk. Renk değil ya. Renksiz yani. Şeffaf da değil. Renkli de değil. Beyaz yani. Şu anda sürdüğüm rengi aynısı. Ama bu o daha şey yayında daha şeffaf oluyor. Güneş kremi olduğundan olabilir.
Yeter be!
Kaş tarağı kullanalım son. Son kaş tarağı. Furkan. Ayağa kalk bakayım. Bebek misin sen?
Bana.
Saygısız, bu yüzden bunu diyorum. Kaş tarağı kullanalım. Ay. Ben şunu alacağım. Gratis'ten annem bana alacak. Bu arada herkesin annesi şöyle yapıyor. Alacağım alacağım ama almıyor diyorsunuz ya. Benim annem öyle değil. Hatta makyaj eşyalarını bile veriyor bana aslında ama bazılarını veriyor. Hepsini vermiyor. Çünkü bazıları onun için çok önemli. Mesela bir tanesini yanlışlıkla sen git annenin yanına, yanlışlıkla döktüm. O gösterdiğim aldığı yanlışlıkla döktüm. Kiko var. Kiko. Ama annem kullanmama izin vermiyor. Çünkü pahalı. 500 mü 1000 mi falanmış. Ama kendime de alacağım ben. Alacağım Kiko.
Anne. Anne.
Evet, bence artık oturacağım. Ve anneme yardım edeceğim. Şimdi sizi öpüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hepinize bye.